Ampulün ilk yanışı dinleme, izleme metni cevapları ve soruları Ata Yayıncılık altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa iki yüz beş, iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz, Bilim ve Teknoloji, Ampulün İlk Yanışı Dinleme İzleme Metni Cevapları, altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ata Yayıncılık Yayınları sayfa iki yüz beş cevabı, Hazırlık Çalışması bir. Ampulü icat eden kişi hakkındaki araştırmalarınızdan edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, ampulü icat eden kişi Thomas Edison'dur. on bir Şubat bin sekiz yüz kırk yedi on sekiz Ekim bin dokuz yüz otuz bir yılları arası yaşamıştır. Elektrik enerjisi üretimi, kitle iletişimi, ses kaydı, filmcilik gibi birçok alanda cihazlar geliştirdi. İcat geliştirme sürecine düzenli bilim ve takım çalışması prensiplerini uygulayan ilk bilim adamları arasındadır. bin dokuz yüz otuz birde diyabet nedeniyle öldü. İkinci dünyayı değiştirdiğini düşündüğünüz bir icadı ve icadın hayatımızdaki önemini arkadaşlarınıza açıklayınız. Cevap, dünyayı değiştirdiğini düşündüğüm icat, telefon. Telefon diğer bütün teknolojik aletlerden daha büyük bir icat gibi geliyor. İçerisinde bir fotoğraf makinesinin ve bilgisayarın yapabildiği her şeyi yapmak ve herkesin elinde olduğu için kullanımına kolay ulaşmak büyüklüğünü gösteriyor. Üçüncü elektriğin olmadığı bir dünya ile ilgili yazınızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, elektriğin olmadığı bir dünya gerçekten korkunç olurdu. Bugün elektrik sayesinde bütün makineler, aydınlatma sistemleri, evdeki aletler kullanılmaktadır. Bunlar hayatımıza hem kolaylık hem de güzellikler getirmiştir. Eskiden insanlar geceleri hayata devam edemiyor ve elektrik olmadığı için elektrikle çalışacak olan bu makinelerin icadı da olmadığı için zorluk çekiyorlardı. Ancak bir yandan da şöyle düşünüyorum, elektrik olmasaydı insanlar bence elektrikten başka enerji kaynakları ve başka güçlerle çalışan makineler icat eder ve bu konuda farklı çalışmalar yapılırdı. Birinci etkinlik dinlediğiniz metinde doğru maddeyi bulmak için neler neler denenmişti. Kömürleştirme işleminden geçirilmiş mukavva, mantar, Hindistan cevizi kabuğu, at kuyruğu, ağaç dalı bölümünden sonra hangi olaylar olmuş olabilir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, bu bölümden sonra ampul kısa süreliğine yanmış ancak daha sonra sönmüştür. İkinci etkinlik. altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ata Yayıncılık Yayınları sayfa iki yüz altı cevabı. A. Metinde yer alan ve harfleri karışık halde verilen kelimeleri sözlük anlamlarından yola çıkarak bulunuz.
Cevap: altıncı sınıf Türkçe ders kitabı Ata Yayıncılık Yayınları sayfa iki yüz yedi cevabı B. Anlamını öğrendiğiniz kelimeleri kullanarak teknoloji konulu kısa bir metin yazınız. Cevap: Geçen gün laboratuvarda çalışırken elime değen yapışık bir madde oldu. Bir de baktım ki şebekeden sızan bir bileşenmiş. İlk işim şalteri indirmek oldu. Şalteri indirince biraz rahatladım. O an anladım ki teknoloji alanında buluşlar yapan mucitlerin işi ne kadar zormuş. Çünkü her türlü riskler altında yeni icatlar buluyor, teknolojiyi ilerletiyorlar. Üçüncü etkinlik: dinlediğiniz metnin özetini defterinize yazınız. Cevap: Thomas Edison ampulü ilk icat eden kişidir. Kömürleştirme işleminden mukavva, mantar, Hindistan cevizi kabuğu, at kuyruğu, ağaç dalı hatta kızıl sakal geçirilerek ampul için dayanaklı bir madde aranmıştır. Edison'un asistanı artık bıkarak vazgeçmek istemiş ve Edison, asistanına, ne demek hiçbir netice alamadık, öyle şey olur mu? Bin ayrı madde denedik ve bin tane yanlış maddenin ne olduğunu öğrendik tarihi cevabı vermiştir. Yorgunluktan ve sıkıntıdan ceketinin düğmesiyle oynarken ceketinin sarkan düğmesini fark etmiş, düğmeyi çekince bir iplik sarkmış, sonrasında Edison, un aklına fikir gelmiştir. Pamuk ipliği, ampulün icat edilmesinde bir yumak ip küçük parçalara ayrıldı ve özel bir işlemle kömürleştirildi. Kömürleştirilen iplikler kırılmaya karşı hassaslaşsalar da dikkatle yerleştirildi. Ampulün icadı sonrasında elektriğin dağıtılabilmesi için elektrik santrali yapıldı, dokuz yüz binaya elektrik şebekesi kuruldu, on dört bin açma kapatma anahtarlarıyla üretilip teslim edildi. Dünyanın elektrikle aydınlanan ilk mahallesi dört Eylül bin sekiz yüz seksen iki yılında kurulmuştur. Dördüncü etkinlik: aşağıdaki soruları dinlediğiniz metinden hareketli cevaplayınız. bir. Kömürleştirme işleminden hangi maddeler geçirilmektedir? Cevap: kömürleştirme işleminden geçilmiş mukavva, mantar, Hindistan cevizi kabuğu, at kuyruğu, ağaç dalı hatta kızıl sakal geçirilmiştir. İkinci Edison, asistanına hangi tarihi cevabı vermektedir? Cevap: Edison, asistanına ne demek hiçbir netice alamadık, öyle şey olur mu? Bin ayrı madde denedik ve bin tane yanlış maddenin ne olduğunu öğrendik tarihi cevabı vermektedir. Üçüncü hangi olay sonrasında Edison'un kafasında ampul yanmaktadır? Cevap: ceketinin düğmesi sarkmış, düğmeyi çekince bir iplik sarkmış, sonrasında Edison'un kafasında ampul yanmaktadır.
Dördüncü pamuk ipliği, ampulün icat edilmesinde hangi aşamalardan geçirilmektedir? Cevap, pamuk ipliği, ampulün icat edilmesinde bir yumak ip küçük parçalara ayrıldı ve özel bir işlemle kömürleştirildi. Kömürleştirilen iplikler kırılmaya karşı hassaslaşsalar da dikkatle yerleştirildi. Beşinci ampulün icadı sonrasında elektriğin dağıtılabilmesi için hangi işlemler gerçekleştirmektedir? Cevap, ampulün icadı sonrasında elektriğin dağıtılabilmesi için elektrik santrali yapıldı, dokuz yüz binaya elektrik şebekesi kuruldu, on dört bin açma kapatma anahtarlarıyla üretilip teslim edildi. Altıncı Dünyanın elektrikle aydınlanan ilk mahallesi hangi yılda kurulmuştur? Cevap, Dünyanın elektrikle aydınlanan ilk mahallesi dört Eylül bin sekiz yüz seksen iki yılında kurulmuştur. Beşinci etkinlik dinlediğiniz metnin konusunu ve ana fikrine uygun başlığın altına yazınız. Cevap. Metnin konusu, ampulün icadı. Metnin ana fikri, azim ve çalışma ile başarıya ulaşılması. Altı. Etkinlik metnin yazarı siz olsaydınız bu metne hangi başlığı verirdiniz? Cevap, benim başlığım, dünyanın ışığa kavuşması olurdu. Yedinci etkinlik. altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ata Yayıncılık Yayınları sayfa iki yüz sekiz cevabı. Dinlediğiniz metni öğretmeninizin rehberliğinde sınıfta canlandırınız. Rol paylaşımında öğretmeninizden yardım isteyiniz. Cevap, bu etkinliği sınıf içinde öğretmeninizin gözetiminde vereceği rollere göre yapmanız gerekmektedir. Sekizinci etkinlik öğretmeninizin rehberliğinde aşağıdaki internet adreslerinde yer alan videoları izleyiniz. Videolarda yer alan iletileri ve örtük anlamları belirleyiniz. Cevap. Birinci video, H T T P ortaokul, T B M, org nokta tr, content, uploads, videolar, dokuz sekiz iki C altı dört sıfır D dokuz yedi üç sıfır dört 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 F dokuz üç dokuz dokuz üç B F beş D sıfır B C dokuz C dokuz B, M P dört. Adresinde bulunan Teknoloji Bağımlılığı bir adlı videoyu izleyiniz. Videonun iletisi, teknolojiye olan bağımlılık. Videodaki örtük anlam, teknoloji bağımlılığın sosyal hayatı ve sağlığı ve psikolojiyi kötü yönde etkilemesidir. iki. Video, H T T P iki nokta üst üste bölü bölü ortaokul nokta t b m nokta org nokta t r bölü content bölü uploads bölü videolar bölü sıfır b d e dört w dört dokuz sıfır üç dört sıfır dokuz c dokuz c sekiz üç sekiz üç dokuz A B altı C B yedi altı nokta M P dört adresinde bulunan Gerçek Dünya adlı videoyu izleyiniz. Videonun iletisi, gerçek hayatın sanal alemden güzel olmasıdır. Videodaki örtük anlam, internetin ve oyunların gerçek hayata kıyasla hiç güzel olmadığı ve gerçek hayata tercih edilmemesi gerektiğidir. Dokuzuncu etkinlik metinle ilgili olumlu ve olumsuz düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız.
Cevap, metin bana azim ve başarı ile ilgili çok güzel duygular verdi. Demek ki başarısızlıklara rağmen çaba ile başarıya ulaşabilir ve yepyeni buluşlar yapılabilir. onuncu Etkinlik altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ata Yayıncılık Yayınları sayfa iki yüz dokuz cevabı, sınıfı üç gruba ayırınız. Ardından büyük mucitlerin ortak özelliklerini küçük grup tartışmasıyla belirleyiniz. Belirlediğiniz özellikleri grup sözcüleriniz aracılığıyla arkadaşlarınıza açıklayınız. Cevap, büyük mucitlerin ortak özellikleri, kararlarında bağımsız, egosu kuvvetli, emniyetli, kendine güvenen, dediği dedik, her şeyi kolay kolay kabul etmeyen, ferdiyetçi tiplerdir. Başkalarıyla olan münasebetlerinde adetlere uymaz, asi, düzensiz, ben merkezli ve gösterişli olup gözlemci rolüne bürünmeye eğilimli ve içe dönüktürler. Şevkli, istekli, hırslı, kendi kendine öğrenebilen, ısrarlı ve çalışkandırlar. Araştırıcı, meraklı, çok soru soran, ayrıntılara dikkat eden, şüpheci karakterdedirler, kompler şeylerden hoşlanırlar. Hayal güçleri fazla olması, orijinal şeyler üretmeleri, güçlükleri yenmek için yeni ve alışılmamış çözüm yolları bulabilmeleri özellikleri arasındadır. on birinci Etkinlik İnsan, aklının sınırlarını zorlamadıkça hiçbir şeye ulaşamaz. Albert Einstein'ın, Albert Einstein, sözünden yola çıkarak bir şiir yazınız. Şiirinize şiirin içeriğine uygun bir başlık belirleyiniz. Cevap, zorla aklı yakala aydınlığı. Zorlamazsan aklı açılmaz sana hiçbir kapı. Akıldır insanı geliştiren. Odur insana yol gösteren. Zorlamazsan kapıyı yakalayamazsın, yarın akıl sana rehberlik eder. Senden çok emek talep eder. O olmadan sana ışık yok. Zorla aklı mutlu olmayı hedefine sok. Gelecek derse hazırlık spor ile beden gelişimi arasında ilişki olup olmadığını araştırınız. Cevap, spor, bir insanın sağlıklı olması için olmazsa olmazdır. İnsanlar için gereken şeyler sağlıklı beslenme, gerektiği kadar dinlenme ve spordur. Beden bunların üçü olduğu zaman sağlıklı ve dinç olur. Spor insanın beden gelişimine de katkıda bulunur. Spor yapmak, kemik ve kas gelişimini olumlu yönde etkiler. Aynı zamanda bütün vücudun kan akımının düzenlenmesi ve sağlıklı olma konusunda da özellikle çocuklar için büyük bir destekleyicidir. altıncı Sınıf Türkçe Ders Kitabı Ata Yayıncılık Bilim ve Teknoloji sayfa iki yüz beş, iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz Ampulün İlk Yanışı Dinleme İzleme Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.